Bize bir açıklama yapmayacak mısın baba?
Ne açıklaması?
Az önce bizi kepaze ettin ya, onun açıklaması. Kim bu kadın? Aşk mektupları, seni seviyorumlar.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Sen kim oluyorsun da bana hesap soruyorsun?
Bağırma. Bırak bağırsın anne. Ne zaman başı sıkışsa, utanılacak bir şey yapsa bağırıyor. Her bağırdığında kendini haklı çıkaracağını zannediyor. Ama sadece kendini rahatlatır. Bırak bağırsın.
Sen var ya yılansın. Yılansın sen! Bağırma ablama!
Şşş, Mete oğlum! Neyimi gördün de bana yılan diyorsun ha? Yılan diye senin koynuna girdiğin gibileri denir.
Baba vurma bana.
Osman!
Osman oğlum. Osman.
Baba dövme beni. Baba vurma bana. Ben bilerek yaptım resimleri. Ben ablam hediye yaptım resimleri.
Osman oğlum.
Baba dövme beni.
Korkma oğlum, korkma, ben buradayım.
Oğlum ben seni çok seviyorum. Ben sana kızmadım, merak etme.
Seviyormuş. Yalancı. Osman doğduğunda yüzüne bile bakmadın. Sen unutabilirsin ama ben unutmadım. Annem de unutmadı. Sen bizi aptal mı zannediyorsun? Osman'ı sevseydin ona babalık yapardın. Hiçbirimizi sevmedin sen.
Benim.
Ayak bağı olarak gördün hep.
Seni var ya, seni gebertirim kız! Her şeyin sorumlusu sensin, anneni de sen dolduruyorsun zaten.
Ne biliyorsun?
Biliyorum!
Bir şey bildiğin yok.
Öyle bir şey yok Ali.
Baksana şuradaki içeriye!
Ya cebinden çıkan aşk mektuplarını ben mi yazdım?
Berrin! Berrin!
Geberteceğim lan seni.
Berrin!
Bitireceğim ben artık. Yeter artık artık.
Sen karışma! Mete! Mete! Mete!
Lan gebertirim ulan seni. Lan kırayım mı lan kolunu? Kırayım mı lan kolunu? Ulan ben, ulan ben senin babanı bana nasıl bıçak çekiyorsun? Şerefsiz! Hayda! Ha? Babanım lan ben senin. Bir saygısızlığını daha görürsem gebertirim seni.
İnsanın içinde saklanan korkunç hayvanla o akşam ilk defa kendi ailemle tanıştım. Yuvalarından fırlamış gözleri, öfke içinde uzayan boyunları, şişen damarları ilk defa o zaman gördüm. Gırtlak parçalayan ürpertici haykırışları ilk o zaman işittim. Bu son olmadı tabii. Benzer manzaralarla daha sonra da karşılaştım. Büyüdükçe insan alışıyor. Belki de büyümek diye bu alışmaya diyorlar. Ne zaman bağıran, ağlayan, haykıran, öfkeli insan görsem bu hayvanla ilk defa karşılaştığım anki dehşeti, tedirginliği hatırlarım. Belki de, belki de bu yüzden bir yanım hep çocuk, hep suçlu kaldım.
Babam yine gitti. Babam bana kızdı gitti. Babamı çağırmaya gideceğim ben.
Osman. Oğlum. Tatlım babam senin yüzünden gitmedi. Onun gitme sebebi başka.
Kandırma sen beni. Babam bana kızdı gitti.
Osman.
Bırakın!
Osman!
Bırakın beni!
Osman! Osman! Osman!
Kemal! Kemal! Ne bu gece vakti şimdi? Bakın size söylüyorum. Bu akşam olanları el aleme demek yok. Tamam mı? Mesude! Kız Mesude! Gel. Gel bak sen de diyorum. Bu akşam olanları kimselere anlatmak yok. Tamam mı? Ha?
Ay üf, tamam ben de bir şey oldu sandım.
Şincik olmadı ama boşboğazlık eden olursa bir şey olur, çok şey olur. Onu deveren bak.
Ben bizim ailemizin ismini yaptım o kağıtta. Babam kızacağını bilseydim kelebek çizerdim, kuş çizerdim, foto çizerdim, köpek balığı çizerdim.
Oğlum sen çok güzel resimler yapmışsın. Olanların senin çizdiğin resimlerle bir ilgisi yok ki.
Benim ablam söyledi. Ben doğduğumdan beri babam beni sevmiyormuş benim meğersem.
Berin ablan yanlış söyledi. İnsanlar öfkelendikleri zaman karşısındakini üzmek için bazen öyle konuşurlar. Berin de babana öfkelendi. Onu üzmek için öyle konuştu oğlum.
Ben doğunca babam benim yüzüme bile bakmamış.
O zaman babanın kızdığı bendim, sen değildin. Yüzüne bakmak istemediği de bendim. Bana kızmıştı. O yüzden senin yüzüne bakmadı. Çünkü benim seni ne kadar çok sevdiğimi biliyordu. Benim çok sevdiğim, değer verdiğim bir şeye değer vermez görünerek beni üzmeye çalıştı. Ama sonra aradan bir hafta geçti. Seni benden daha çok sevdi.
Sana niye kızmıştı?
O zaman da böyle evden uzaklara gitmek düşüncesindeydi galiba.
Sefere mi çıkacaktı yani?
Onun gibi bir şey işte.
Yine de ben bu akşam o resimleri yapmasaydım kavga olmayacaktı. Yine benim yüzümden işte.
Oğlum.
Konuşmanız bitti mi?
Aylin'le Mete ne yapıyor?
Salonda oturuyorlar.
Hadi oğlum. Sen şimdi güzel güzel uyu. Sonra istersen gene konuşuruz, tamam mı? Oh. Sen Osman'ı yatırıver. Olur.
Hadi bakalım tombalak tospa. Yatma zamanı. Hı? Hı. Dön bakayım bana, bir göreyim yüzünü, bir göreyim. Hadi kalk pijamalarımızı giyelim. Ha? Giyelim mi pijamalarımızı?
Uyumadınız mı daha? Mete. Ne olursa olsun. Baban ne yaparsa yapsın. Bir daha sakın ona böyle davranma oğlum. Kimseye böyle davranma. Elinde bıçakla, ömrünü kavgayla, gürültüyle geçiren adamdan ne kendine hayır gelir ne başkasına. Yapma oğlum.
Ne yapma anne? Babamın yaptıklarını görmedin mi? Berrin'e vurdu. Bugüne kadar kaç kere yedik dayağını, yalan mı? Hepimiz. Şimdi de başka kadın bulmuş.
Şşş! Orası beni ilgilendirir.
Dayak meselesine gelince haklısın. Çok kötü bir şey. Çok yanlış bir şey. Babanın hataları çok. Ama sen de aynı hatalara düşme oğlum. Bak benim senden istediğim bu.
Belki senin de hataların olmuştur anne.
Benim nasıl hatalarım olmuştur Aylin?
Ne bileyim, biraz daha şey olabilirsin. Yani nasıl desem, erkekler biraz şeydir. Biraz saçını falan değiştirsen, biraz giyimine falan özen göstersen.
Makyaj yapsam, şu kahkahalar atsam, süs bebeği gibi olsam, öyle mi?
Yani öyle değil de...
Ha.
E biraz öyle yani. Ne bileyim, saçını falan boyatsan, bir havanı falan değiştirsen.
Sen ne kadar büyümüşsün de ben fark etmemişim kızım. Annene akıl verecek kadar hem de. Aferin. Erkekler hakkında da bayağı bilgi sahibi olmuşsun ama tuhaf. Kadınlar hakkındaki bilgin biraz az gibi geldi bana. Bak sana ne diyeceğim. Her gün evde yemek yapan, bulaşık yıkayan, çamaşır yıkayan, ütü yapan, alışverişe giden, çocuklarını yediren, içiren, giydiren ve bunları her gün tekrar tekrar sabırla yapan kadınlar da var. Sen bunu biliyor muydun?
Ben artık yatayım.
Ben öyle bir kadın tanıyorum.
Osman uyudu.
İyi geceler.
Anne iyi misin?
Değilim. Sen iyi misin?
Ben de değilim. Başım ağrıyor. Bu seferki bana attığı en sıkı tokattı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.